Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Gündemi konuşuyoruz. Tabii ki gündemin temel maddesi Sedat Peker. Sedat Peker'in tweetleri, Sedat Peker'in mesajları, en sonda son dakika bilgisi olarak düşen, henüz teyit edilemeyen, en azından ben bu videoyu çekerken teyitli değildi. Sedat Peker'in saldırıya uğradığı, bu saldırıda bir çatışma yaşandı. İşte Sedat Peker'in daha sonra ülke değiştirdiği vesaire sosyal medyada konuşulan şeyler var. Bunun ne kadar doğru henüz bilmiyoruz. En azından dediğim gibi ben bu videoyu çekerken belli değildi. Net olan bir şey var. Sedat Peker kendi açıklamasında da o zaten teyitli, yerini değiştirdi. Hatta bu yüzden Perşembe günü yayınlamayı planladığı videoyu erteleme ihtimalinden bahsetti. Dediğim gibi ben video çekerken bu konularda bir netlik yoktu. Peki bu videonun analizin konusu ne? Çok kişinin aklına gelmeyen, belki birçok kişinin gündemine bile girmemiş olan bir konuya geleceğiz. Tabii Sedat Peker'den hareketle bu konuyu tekrar gündemimize aldık. O da şu: Sedat Peker, Türkiye, Erdoğan, Venezuela, Kıbrıs üçgeninde dönen bir uyuşturucu trafiğinden, uyuşturucu rotasından, para aklama trafiğinden bahsetmişti. Aynı zamanda itirafları, ifşaatlar içerisinde Kıbrıs'taki gazeteci Kutlu Adalı cinayetine dair detaylar da paylaştı. Yani Sedat Peker'in ifşaatları, itirafları içerisinde bir Kıbrıs boyutu var. Peki bu Kıbrıs boyutunun Erdoğan'a bakan tarafı ne? Bu videonun konusu bu. Parantez açayım bu ara. Çok yoğun bir şekilde şu yorumu alıyorum. Ya çok uzun videolar yapıyorsun, çok detaylı anlatıyorsun şeklinde. Ya aslında bu kanalı açma nedenim de bu. Çünkü maalesef Türkiye'de medya öldü, birçok şey gibi. Ayakta kalabilen az sayıda gazeteci de bilgiyi size aktarmaya çalışıyor. Çeşitli sansür girişimlerine ve sansüre rağmen. Şimdi bu videoları yaparken tabii ki bir TikTok videosu çekmiyoruz. Kısa bir videoyla anlatıp 2 dakikada her şeyi özetleyip geçmek mümkün değil. Çünkü zor konular, detaylı çalışılması ve aktarılması gereken konular. Dolayısıyla istediğim kadar kısa tutmaya çalışayım. Videolar bir şekilde yarım saati ve belki de daha sonra uzayabiliyor. Hele konuklu olduğu zaman daha da uzuyor. O yüzden peşinen söyleyeyim. Yani ne kadar kısa olursa olsun bu videolar yarım saatin altına pek düşemeyecek. Bilgi yoğun, istihbarat yoğun, kulis yoğun, analiz yoğun videolar. O yüzden hani biraz şartların sebebiyle ortalama yarım saatlik videoları izlemeye devam edeceksiniz. Yoksa yazdığınız yorumları görmüyor değilim. Birçok yorum var bu konuda. İşte daha kısa yazsan, 10 dakikaya aşmasan şeklinde diyen çok sayıda yorum var. Hani yorumlarınızı okuyorum, istifade ediyorum ama şu andaki dosyaların şekli sebebiyle bu videolar ister istemez yarım saatin altına düşemiyor. Hemen zamandan çalmadan döneyim. Şimdi Kıbrıs meselesi Erdoğan için çok önemli.
Videonun konusu da bu. Hatta Erdoğan'ın Kıbrıs'a özel bir ilgisi var ve bu ilgi yeni oluşmadı. Hani şunu diyebilirsiniz ya, Kıbrıs bizim milli meselemiz. Her başbakan, her cumhurbaşkanı doğal olarak Kıbrıs'la çok ilgilidir. Hatta ilk resmi seyahatini oraya yapar ki bu bir gelenektir. Azerbaycan ve Kıbrıs seyahatleri çok önemlidir. Bir milli davadır falan. Başkaları için öyle olabilir ama Erdoğan için öyle değil. Erdoğan için Kıbrıs meselesi tamamen duygusal. Tamamen duygusal ifadesi belki hani Sedat Peker'in videolarında diyor ya 40 yaş altı falan, bazı izleyicilerimiz bilmeyebilir. Tamamen duygusal ifadesi Cem Yılmaz'ın bir reklamından hareketle gelen ve tamamen paraya bağlı bir espri, yani para ile ilgili bir konu. Tamamen paraya bağlı Erdoğan ilişkisi. Peki biraz özetleyeceğim, madde madde gideceğim. Şimdi Kıbrıs'la ilgili meselesi hep vardı. Yani bugün yeni ortaya çıkmadı. Aslında 2000'lerin başında iktidara geldiğinden beri Kıbrıs'a Erdoğan'ın özel bir ilgisi var. Çünkü Kıbrıs onun için tabiri caizse henüz imara açılmamış bir il gibi, bir şehir gibi. Çünkü Erdoğan biliyorsunuz özel merakı arsalar, özel merakı rant alanı açmak ve oradan payını almak. Kıbrıs hep böyle baktı. Burası imara açılmamış. Henüz paranın, kirli ilişkilerin, havuzun, kirli paraların aklanacağı bir üs olarak inşa edilmemiş bir yerde. Aslında uzun süre gündemindeydi bu. İlk yıllarında Türkiye'deki, Ankara'daki güç mücadeleleri, devletle olan kavgaları sebebiyle Kıbrıs'a yoğunluğu çok olmadı. Kıbrıs'a daha çok 2010 sonrası eğilme ihtiyacı hissetti. Çünkü artık hani o meşhur 2010 referandumundan sonra olduğunu düşündü. Artık her şeye hakim olduğunu düşündü. 2013 ile birlikte cemaati tasfiye etti. Türkiye içerisinde bürokrasiyi tamamen saraya bağladı tasfiyelerle. Özellikle 15 Temmuz sonrasında TSK'yı da tamamen saraya bağladı. Yani Erdoğan için Türkiye dikensiz gül bahçesine döndü. Bu arada işte Kıbrıs'ta çok önemli şeyler yaptı. Şimdi onları madde madde anlatacağım. Ama temel esprisi şuydu Erdoğan'ın. Erdoğan'ın Kıbrıs'a bakışında temel espri şuydu. İmarı açacak bakir bir alan. Paranın, kara paranın aklanacağı, her türlü kumar düzeninin kurulacağı, şantajın, tehdidin vesairenin yapılabileceği bir alan. Niye özellikle Kıbrıs'ı istiyordu Erdoğan? Çünkü orası Türkiye sınırları dışında. Hukuken tartışmalı bir alan. Çünkü Türkiye uluslararası arenada tanınmıyor. Interpol'ün uluslararası hukukun dışında bir alan. İşte Sedat Peker ne diyor? Halil Falyalı işte Amerika tarafından aranıyor kırmızı bültenle ama Kıbrıs'tan dışarı çıkamıyor. Niye? Çünkü orada özel bir statü var. Özel bir durum söz konusu. Burada şu parantezi de açayım. O da şu. Erdoğan'ın birçok noktadaki akıl hocası Ruslar. Ruslarla çok ciddi irtibat halinde ve Ruslardan gerçekten çok şey öğrendi Erdoğan. Bunlardan bir tanesi de Kıbrıs gibi bir alanı bir bakıma kara para cenneti haline getirme, vergi aklama, kara para aklama, operasyonellerin yerine getirme, zengin iş adamlarının kurduğu alternatif bir düzen merkezi olarak inşa etmek gibi bir plan. Bunu nereden biliyoruz? Aslında Güney Kıbrıs, Rus oligarkların, zenginlerin para aklama cenneti. Hatta Kıbrıs pasaportunu satın alıp Avrupa Birliği pasaportu oluyorlar. Şu an Kuzey Kıbrıs'ın öyle bir imkanı yok ama Büyük bütün Rus oligarkların, bütün zenginlerin Kıbrıs'ta adresleri, yerleri, şirketleri, banka hesapları var. Ve orası gerçekten onlar için bir kara para cenneti, bir vergi cenneti. Kıbrıs'ı, Güney Kıbrıs'ın ekonomisini aslına bakarsanız ayakta tutan Rus zenginler. Şimdi Erdoğan da aynı şeyi Kuzey Kıbrıs için düşünüyor. Ne gibi? İşte yakın iş adamlarına, zengin çevresindeki isimlerin hepsine son yıllarda Kıbrıs'ta şirketler kurdurdu. Yerler aldırdı. Özellikle otel, kumar ve eğlence dünyasında boy göstermelerini sağladı. Şimdi diyeceksiniz ya ne alakası var Erdoğan hani dini bütün ümmetin lideri falan diye kendini lanse eden Sedat Peker'in dediği gibi ümmetin gaspçısı olan birisi gerçekten. Nasıl yapar? Onlar için öyle bir derdi yok. İşte Timurtaş Hoca'nın yıllar boyunca İslami camianın saygı duyduğu, bildiği Timurtaş Hoca'nın oğlu da Milli Piyango'nun başında. Erdoğan'ın böyle bir kaygısı yok. Şimdi burayı uluslararası hukukun dışında tutan, kara para işini oradan götürelim, uyuşturucu işi oradan götürelim, kimse bizi kontrol edemesin, her türlü pis işi oradan organize edelim mantığı vardı Erdoğan'ın ve yıllardır buna yatırım yaptı. Oradaki bürokratlarla ilgilendi, oradaki bürokratların kimler olacağına bizzat müdahale etti. Hani başka bir ülkeden bahsediyoruz ama Erdoğan oradaki bürokratlara bile bizzat ilgilendi, müdahale etti. Hatta seçimlerine müdahale etti. İşte hatta düşünün, son günlerde TRT'de popüler yapılmaya çalışılan bir dizi var. Çünkü Kıbrıs'la ilgili Erdoğan'ın bir sürü planı olduğu için oraya yönelik lobi faaliyetlerini, PH faaliyetlerini de ihmal etmiyor. Onlardan bir tanesi de yanlış hatırlamıyorsam Bir Zamanlar Kıbrıs diye bir dizi yaptırdı. Erdoğan'ın diziler üzerinden toplumu yönlendirme, beyin yıkama çalışmaları malum çok yoğun. İşte tarih dizileri adı altında rejim propagandası yapılması gibi bir takım temel projeleri var. Onlardan bir araya da Kıbrıs'ta Bir Zamanlar Kıbrıs diye bir dizi üzerinden yapılıyor. Ve bir boyutu da şu, havuzun ya da işte başka ülkelerden yapılan para ticaretlerinin, kara para ticaretlerinin paraların aklandığı bir alana ihtiyacı var Erdoğan'ın. İşte uluslararası hukukun dışında bir yere, orası da Kıbrıs. Yani Erdoğan için Kıbrıs sıradan herhangi bir konu değil, çok önemli. Mesela bu yüzden Erdoğan Kıbrıs'taki seçimlere müdahale oluyor. Hatta son seçimden sonra resmen Kıbrıs'a kayyum atadı. Biliyorsunuz HDP'li belediyeleri gasp edip yerine kayyum atadı. On binlerce cemaat mensubunun şirketinin evine, her yerine kayyum atadılar. Onları gasp ettiler. Aynı şeyi şimdi Kıbrıs'ta yaptılar. Kıbrıs'ta ne oldu? Son seçimlerde Mustafa Akıncı'nın seçimi kaybetmesinin arkasındaki temel neden Erdoğan'ın MİT üzerinden Kıbrıs'ta yaptığı operasyonlardı. Hatta bunun içerisine tehditler girdi. Siyasiler tehdit edildi. Hatta bu tehditlerin içerisinde öyle bir hale geldi ki merhum Denktaş'ın oğlu bile, Serdar Denktaş bile bu tehditlerden şikayet etti. Yani düşünün, kapı kapı çalıp Mustafa Akıncı'nın seçimi kaybetmesi için Erdoğan MİT uzantılı operasyonlar yapıldı ki bu da işin artık hiçbir zaman şansa bırakılmaması gerektiği, yani şöyle ifade edeyim, Erdoğan'ın şöyle bir şeyi var, oyun planı, seçimi şansa bırakmaz.
Seçim öncesi müdahaleleri var. Onlar yetmezse seçim gecesi müdahaleleri var. Seçim gecesi sonrası müdahalelerde de hala durumu kurtaramazsa son İstanbul seçimlerinde olduğu gibi seçimleri bir şekilde iptal edip tekrar kazanma gibi bir takım yollara giriyor. İşte Türkiye'deki Haziran seçimleri sonrası yaşanan durumlar gibi. İnsanları ev ev gezerek, tehdit ederek Tatar'a oy vermeyin şeklinde, Tatar'a oy vermeleri yönünde baskı yaptı. Bunların hepsi de zaten Kıbrıs'taki yerel medyaya çıkmış konular. Serdar Denktaş'ın bile tehdit edildiği de zaten Kıbrıs medyasına çıkmıştı. Şimdi Türkiye'den kendisini MİT mensubu olarak giden insanlar <clears throat> Serdar Denktaş'ı aday olmasın diye tehdit etti ki bu da dediğim gibi Kıbrıs'ta medyaya çıkan haberlerden birisi. Şu anki başkan o yüzden aslında bakılırsa yani Mustafa Kazancı'dan sonra yerine gelen seçimi kazanan, daha doğrusu kazandığı seçimi onun lehine değiştiren Erdoğan artık Kıbrıs'a bir kayyum muamelesi yapıyor. Mustafa Akıncı'nın kazandığı seçim gasp edilip daha sonra yerine Ersin Tatar'ın kayyum olarak atanması hali söz konusuydu. Ersin Tatar şu anda bir nevi Kıbrıs'ın Binali Yıldırım'ı, Erdoğan'a bakıyor, Erdoğan'ın ağzına bakıyor ve bu yönüyle Erdoğan için tam anlamıyla ideal bir lider. Zaten havuz medyasında bu kadar çok reklamın yapılması, itibar gösterilmesi de bunun bir başka yansıması. Çok detaya girmeden devam edelim. Şimdi bir diğer boyut kumarhaneler. Şimdi kumarhaneler meselesi Kıbrıs'ta çok önemli. Biliyorsunuz yanlış hatırlamıyorsam Erbakan dönemindeydi rahmetli. Kumarhaneler kapatıldı, Kıbrıs'a toplandı ve o dönemde sonra Kıbrıs bu konularda bir merkez haline geldi. Kumar merkezi haline geldi. Ve son dönemde Erdoğan enteresan bir şey yaptı. O da nedir? Kumarhanelere kim gelirse tüm görüntüleri arşivleniyor. Şimdi diyeceksiniz ki bundan bize ne? Bu çok önemli bir konu. Şöyle ki Kıbrıs'a kim kumar oynamaya gidiyorsa görüntüleri Kıbrıs'taki kumarhanelerden, otellerden anlık olarak alınarak MİT'te arşivleniyor. Mesela bunların içerisinde geçtiğimiz aylarda çok enteresan bir örnek yaşandı. Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım, yine Sedat Peker'in videolarında çok gündeme gelen bir konu. Kumar merakı biliniyor. Sedat Peker'in açıklamalarına göre kasetleri var ama kumar kaseti değil. Ne olduğunu tahmin etmek çok kolay değil. Çünkü skala hayli geniş, her şey olabilir. Ve onun da bu kumarhanelerdeki işte son gittiğinde çok ciddi miktarda yaklaşık 10 milyon dolar para kaybetti ve bu para kaybettiği sebebiyle olaylar çıktı. MİT'in, polisin devreye girdiği gibi çok önemli kulisler vardı. Hatta havalimanlarında talimat gönderildi ve oralara Erkan Yıldırım'ın kesinlikle buralara girmesine izin verilmeyeceği, eğer girerse Erdoğan'ın ve MİT'in talimatıyla girilirse, eğer tekrar burada kumar oynarsa otellerin lisansının iptal edileceği yönünde bilgiler vardı, dolaşıyordu kulislerde ki bunların doğru olma ihtimali %100 diyebilirim. Çünkü sağlam kaynaklardan edilmiş teyitli bilgilerdi bunlar. Şimdi bu boyutunu ihmal etmeyin. Yani birisine eğer birisinin Kıbrıs'ta kumar oynamışsa, bir şekilde kumarhanelere gitmişse ya da oradaki eğlence hayatına dair bir takım seyahatleri falan söz konusuysa bir görüntüsü mutlaka Erdoğan'ın elinde, sarayın elinde, MİT'in elinde, bunu ihmal etmeyin, unutmayın. Hatta birine Kıbrıs'ta birine operasyon yapılacaksa da Kıbrıs'ta tuzağa düşürmek gibi bir gelenek var. Bunu da yine aklınızın bir tarafında tutmanızda fayda var. Erdoğan rejiminin uygulamalarından birisi de bu. Tabii böyle bir dönemde işin bir diğer ve en önemli tarafı da şu Erdoğan için. Şimdi Suriye'ye giden silahlar, IŞİD petrollerinin el altından satılması ve benzeri şeylerden elde edilen o korkunç bir kirli parası var Erdoğan rejiminin. Bu kirli paranın bir yerlerde aklanması lazım. İşte o aklanma üssü de Kıbrıs. Hani bugünlerde Paramount Otel'le ilgili iddialar var ya, işte geceliği 100 bin dolar, 100 bin lira gibi rakamlara çıkıyor. Astronomik rakamlar söz konusu. On binlerce liralık gecelik konaklama ödülleri. Bunların tamamı kara para aklama yöntemleridir. Hiç kimse bu paraları verip o otellerde kalmaz. Bunlar dediğim gibi kara para aklamanın bir turizm sektöründe yansımış hali. Kıbrıs'ta bu çok yoğun olarak yapılıyor ve Erdoğan rejiminin aparatlarının, uzantılarının işte Suriye'deki silahlardan, IŞİD petrollerinden, uyuşturucu trafiğinden elde ettiği paraları bir çeşit aklama üssü Kıbrıs şu anda. Dolayısıyla Kıbrıs dediğim gibi Erdoğan için çok önemli. Küçük bir alan ve bu küçük alanın her şeyiyle Erdoğan ilgileniyor. Hani başta da söylediğim gibi olayı ya Kıbrıs bizim milli davamız çok önemli falan diye bakmayın. Erdoğan ve rejimin oligarkları, Erdoğan rejiminin oligarkları Kıbrıs'a bu gözle bakıyorlar. Orada son yıllarda şirketler açması, turizm yatırımlarının artması gibi konuların perde arkasında böyle özel, tamamen paraya bağlı, tamamen suç dünyasıyla alakalı bir boyutu var. Bunun bir de politik yansıması var. Mesela Kıbrıs'ta ne Tatar yönetimi ne de Erdoğan yönetimi Kıbrıs'ta sorunların çözülmesini istemiyor. Bakmayın mikrofonlara Kıbrıs sorunu çözelim edelim vesaire falan deniyor. Realitede bu böyle değil. Nedeni şu: eğer Kıbrıs'ı siz sorunu çözer, AB parçası yapar, AB hukukunun egemen olduğu bir toprağa çevirirseniz bu bahsettiğim illegal faaliyetlerinizi yapamazsınız. Bu yıllar boyunca da böyle devam etti ve Türkiye gerçekten de Türkiye'de çözüm istemeyen taraflar için Kıbrıs'ta çözümsüzlük aslında bir bakıma çözüm olarak kendi kirli düzenlerinin devamı için bir nevi en iyi çözüm olarak sunuldu. Buralar uluslararası hukukun dışında tutulsun, kara para işi buradan dönsün, uyuşturucu işi buradan dönsün, bizi kimse kontrol edemesin, biz her türlü illegalitemizi oradan çevirelim mantığının bir yansıması da Kıbrıs'ta Kıbrıs sorununa politik çözüm bulunamaması. Çözümsüzlüğü çözüm olarak gören zihniyetin arkasında yine böyle kirli bir ideoloji, kirli bir çıkar hesabı söz konusu. Evet, dediğim gibi çok uzatmamaya çalışacaktım videoyu ama özeti bu. Yani Erdoğan'ın Kıbrıs ilgisi, Kıbrıs'ın yavru vatanlığı, Kıbrıs'ın milli mesele olması falan değil. Erdoğan Kıbrıs'ı kendisi için bir üs olarak planlıyor. Türkiye hukukun dışında, Türkiye'nin dışında bir coğrafyada ama tamamen kontrol edebildiği, her türlü illegal faaliyetini yapabildiği, özellikle kazanılan kirli paranın, kara paranın aklanabildiği, Kumar ve eğlence sektörüne insanların ilgisinin kamera kayıtlarıyla, onların tutanaklarıyla bir takım illegal faaliyetlerinin el altında tutularak şantaj aracına çevrilmesi gibi yöntemlerin de rahatlıkla uygulanabildiği bir suç adası haline getirmek projesi var Erdoğan'ın. Bunun için yıllardır çalışıyor. Son yıllarda ciddi mesafe aldı. Şu an gelinen noktada Kıbrıs'ı resmen de bir kayyum üzerinden yönetiyor. Erdoğan için bir arka bahçe haline gelmiş oldu. Sedat Peker bir takım olayların sadece ucunu açtı. Cinayet ve işte Falyalı örneğinde olduğu gibi uyuşturucu ticareti kuvvetle muhtemel heybesinde, dosyalarında buna dair başka şeyler de vardır. Açar mı bilmiyorum. Ama güvenlik bürokrasisinin, siyasetin, Kıbrıs'ı yakından takip eden gazetecilerin bildiği çok fazla olay var buna dair. Dediğim gibi işte Erkan Yıldırım'ın son kumar hadisesinde çıkardığı rezalet, orada yaşanan kavga, MİT'in olaya el koyması gibi vakalar Kıbrıs'ta yerel gazetecilerin dilinde. Örnekleri arttırmak dediğim gibi mümkün ama Kıbrıs konusu Erdoğan için özel bir konu. Kıbrıs'ta tamamen paraya bağlı, tamamen illegal faaliyetlerin döndürüleceği bir özel alan haline getirilmiş bir mekan Kıbrıs Erdoğan için. Erdoğan'a Kıbrıs'a olan ilgisi böyle bir background'a dayanıyor. Evet, önümüzdeki videolarda gündemleri analiz etmeye, başka yerde duyamayacağınız detayları size aktarmaya devam edeceğiz. Kanala abone olur, yorum yazar, yayınları paylaşırsanız daha fazla insana ulaşma imkanı doğar. Bu da sansürün kırılması için önemli bir katkı sağlar. Önümüzdeki yayında görüşmek üzere.